Selamünaleyküm arkadaşlar. Üçüncü bölüm olarak kuş pazarının en can alıcı güvercinleri çekeceğiz. Saat 9 civarı. Şu anda kuş pazarının en hareketli saatleri 9-8'den başlayıp 11-12'ye kadar çok kalabalık, çok hızlı. Şöyle 55 numarayla başlayalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Yakışıklı, nasılsın?
İyi abi. Kutu 2 lira.
Evet. Gel şu kuşlarını bir görelim bakalım, gel. Takım mı bunlar?
Takım.
Kaç para?
150 kağıt.
150 kağıt. Beşiktaş? Kaç?
200 TL.
Şekerli? O da 200. Ahmet abime buradan selam olsun. Abi hayırlı işler.
Eyvallah kardeşim.
Telaltı Güvercin Severler Dernek Başkanı'dır aynı zamanda. Burada 55 numarada sabit. Her zaman güzel kuş getirir. Oo, demkeçe bak. Ahmet abi demkeç fiyatı ne be?
200 bu ara.
200 bu ara.
Dişi.
Paşam hayırlı işler. Buradan Salih abiye geçelim. Salih abi hayırlı işler. Nasılsın abi, iyi misin? Gel şu süsleri göster bakalım, gel. Salih abi Bursa'nın en güzel süs kuşçusudur. Balon ne kadar?
Balon balon.
400. Macarlar?
200.
Macar 200. Sen Mardin'de getirmişsin.
Hayır.
Kıvırcıklar ne kadar?
Baba kıvırcıklar. Baba. Kıvırcıklar. 800 abi.
Kıvırcıklar 800. Bak kıvırcıklar güzel. Bunlar da mı senin?
Hayır, onlar Ahmet abi.
Onlar Ahmet abinin. Bunlar ne kadar?
Onlar da 200.
Onlar da 200. Paşa hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Salih abi hayırlı işler. Bursa Kuş Pazarı. Şöyle bir girelim bakalım. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Abi fiyatlar nasıl?
Fiyatlar değişiyor ya. 30'a da var, 50'ye de
30'a var, 45'e var, 50'ye var. Mardinler'de oyun var mı?
Mardinler hava oyunu reis.
Hava oyunu da. Oynarcılar gelmiş. Dayım eski oynarcılardan belli. Arkadaşlar böyle kostümler var. Kaplamalar, miskiler.
Bu muhabbette yeni ama.
Hayırlı işler abi.
Eyvallah, hayırlı işler.
Muradiyelerde fiyat nasıl?
Ya 100 liraya da var, 50 liraya da var.
100 liraya da var. Hayırlı işler abi.
50 liradan aşağı Muradiye yok.
Postalar senin mi abi? Nedir fiyatlar?
YouTuber abi. Var abi, değişiyor. Fiyatına göre değişiyor abi.
Yolcu mu hepsi? Plaka da var.
Ama Gökhan adam değil.
Abi hayırlı işler.
Adam değil. Git yüzüne de söyle.
Ha, Muradiyeler burada. Çakırgöz, kırmızı, siyah.
Vallahi git yüzüne söyle.
Oynarlar var. Şöyle çakşırlar var. Panda. Ay maşallah, balon gördüm şurada bir tane. Pomeryan balon. Abi hayırlı işler. Balon fiyat nedir? Balon fiyat ne? Takım mı?
Takım.
Dişi erkek 1000 lira. Ay maşallah. Bunlar da filo. Antepler, Suriyeliler. Burada Suriyeliler meşhur oldu. Bu kuşlara iyi bakıyorlar. Bizim Antep'imizde çok meşhurdur filo kuşları. Adana'ya benzer ama Adana değil. Baskalar burada. Hayırlı işler. Fiyatlar nasıl baskalarda? Kaç? 400, 600. Dolu kanat hepsi. Bu kremler güzel. Abi hayırlı işler. Arkadaşlar çok kalabalık. Ama satışlar nasıl bilmiyoruz tabii. Burada Mardinler var. Burada filolar var. İspir var. Bir tane ispir güzel bulursam ben de alacağım. Hayırlı işler abi. Kostümler burada. Bunlar da Antep kuşu.
Dişi abi layık.
Hayırlı işler abi.
Allah razı olsun.
Mardinler burada. Abi hayırlı işler.
Süper ha, doğru.
Beyaz, beyaz.
Bir tane beyaz. Bir tane beyaz değil bak. Bir tane.
Bu ispir mi? Dişi erkek. Ya bir tane dişi lazım ya. Dişi yok mu? Hayırlı işler amcam.
Eyvallah Akçaylı.
Sağ ol abi, sen ne yapıyorsun? <laughs> Nasıl işler, hareket var mı?
Bomba.
Daha dur bakalım, yeni başladı.
Başlamaz da kuş para yapmıyor ki.
Yapmıyor mu? Takım mı atmış, ne dedin?
100 dedim takım.
Ne yapacak ha?
Mavileri siyahları soruyor.
Ha, Muradiyeleri mi soruyor? Muradiye takım 100. Abi hayırlı işler.
Eyvallah, görüşürüz.
Ay maşallah. Ay maşallah, bunu taktı. Kaç para bu oynayan ya? 40. 40 lira. Vallahi bedava. O da oynuyor mu?
O da oynuyor, kanatları ıslak olur. Kaç kat yapacağız?
İlk takma geleni. Abi oynuyorsa taklaya para var. Oynamıyorsa yok. Ay maşallah. Kostümler, kepezler burada. Arkadaşlar pazar canlandı. Tam 8-9 gibi çok hareketleniyor. Oynarlar burada. Beyaz oynar. Hayırlı işler.
Eyvallah abi.
Oynarlarda fiyat nasıl abi?
Oynarlar 50, 100, 150.
50, 100, 150.
Öyle gidiyor. 500'e kadar
Bursa oynarı. 500'e kadar oynar var diyor. Mangolar burada, paralılar burada. Sultanlar burada.
Ay maşallah, kalabalık arttı.
Ne yapalım, arabayı satalım.
Muradiyeler burada. Hayırlı işler kardeşim. Muradiyelerde fiyat ne?
Murat abi tane 50 bunların.
Tane 50.
Tane 40.
Tane 40. Hayırlı işler. Ay maşallah. Sağ ol paşam, sen ne yapıyorsun?
İyi bak, hayırdır?
<laughs> Hani kuş mu getirdin?
Hayır.
Ha nerede kuşlar?
İleride balonlar var. 34.
Balonlar var. 34 mü? Hemen geliyorum.
4 tane 2 milyonlar uzak.
İlaç satanlar da var abi burada. Takviye, vitamin, tedavi için ilaç. Hayırlı işler. Abi takım fiyatı ne?
Abi bunlar 200 diyorum abi bunlara.
200.
Aynen.
Şöyle kontrollere girelim. Hayırlı işler.
Aç hayvanlar.
Fiyat nedir postalarda?
Değişiyor.
Kaç para bu abi?
Vallahi 30 lira versinler hemen veririm. Hiç
30 liraya hemen veririm diyor. Hayırlı işler. Ay maşallah. Alalara bak.
Ben de net söyleyeyim, ben de oynardan anlamam. <laughs> Ama adamlar 5000 6000 liraya satıyorlar.
Hayırlı işler abi.
Sağ ol. Adam 5-6 bin liraya satıyor oynar. Ama nasıl neyine bakıyor satıyor anlamıyorum.
Abi kanada bakıyor, kafaya bakıyor.
Abi fiyatlar nasıl?
Vallahi fiyatlar millet pazar açılınca düşer diye bekliyor ama kimse düşürmüyor.
Düşürmedi mi?
Düşürmez.
Düşmez fiyatlar. Kimse elindeki hayvanın değeri düşsün istemez.
Düşmez tabii, ben bugün mesela kaç?
Güzel hayvan işlemesi falan çok iyi.
Haftada 50 liralık yem veriyorum ben kuşlara mesela. Ayda yapar 200 lira.
200 lira.
E ben hangisini kaç paraya satacağım ki yem parasını çıkarayım? E bir yavru da 4 ayda kendini topluyor.
Yem parası. Topluyor aynen. Cikcikken sattı zaten satamıyor ölür.
Aynen. Yani millet vermez.
Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Abi kuşların hali perişan.
Ben ne yapayım?
Yem fiyatları inmiyor.
Eren iyi parayı da verdi ha.
Kuşlar değerinde satılmıyor.
Gorik gorik. Gorik lazım. Vazgeçemedin şu paralı bengolardan.
Şöyle bir kontrole daha girelim. Heh, tipler burada. Ay maşallah. Hayırlı işler.
Eyvallah. Kardeşim görüşürüz, buralardayız. Bunların mı? Ötekinleri söyledim mi? 400 ne dedi onlara? Bu takımını.
Bursa Tarihi Kuş Pazarı. Ben çocukken Zafer Mahallesi'nde kuruluyordu. Sonra bir ara Demirtaş'a gitti. Sonra Fatih Güvercin Severler Derneği yapmaya başladı. Bir pazar, iki pazar. Sonra Soğanlı'ya geldi. Soğanlı'da iki kere değişti. Hayırlı işler abi. Nedir alaların fiyatı abi? Sarıların.
250 lira takım.
Takım mı? Takım 250. Alalar maşallah çok güzel. Şurada bir ispir gördüm. Yok. Değilmiş. Volski. Rostov. Volski'nin fiyatı ne abi?
Bilmiyorum, kuşlar öyle.
Kuşlar onun değilmiş.
Murat'ımın yanına bir geleyim. Selamünaleyküm. Gel, bunları mı getirdin?
Ha, getirdin, sattık ama.
Sattı mı? Hadi be. İki takımından mı verdin? Maşallah Murat'ın balonları vermiş.
Yoktu. Tilkiyi çağırdım buraya, kaçma
Hepsini bitirdin mi? İki takım mı getirdin?
Ha, iki takım.
Kaç paradan gitti? İyi, güzel maşallah.
Tilkiye dedim Ozan gelip alıyor.
Murat'ın balonları güzel. Şöyle bir takımda kostüm soralım ya. Abi sarıların fiyatı nedir? Bunlar da senin mi?
Alacaksan güzel tanesi, başka hiçbir şey olmaz. Aa, çok iyi oluyor. Çok güzel oluyor. Yani ben o kadar anlamam ama oyunda oynayan.
Longlar burada, long face. Hayırlı işler. Longların fiyatı nedir abi?
650 abi.
650 takım. Longlar 650. Mardinler burada. Bir tane kuş kaçtı.